Sayın Eş Genel Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlar, grubumuza katılan konuklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, bu haftaki grup toplantımızı Eş Genel Başkanımız Pervin Buldan yapacak. Şimdi kendisini kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlarım, basının değerli emekçileri, ekranları başında bizleri izleyen sevgili halkımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Grup toplantımıza hoş geldiniz. Konuşmama başlarken depremde kaybettiğimiz bütün canlarımıza, insanlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına, halkımıza, sevdiklerine bir kez daha başsağlığı dileklerimizi ve büyük sabırlar dilediğimizi bu kürsüden ifade etmek istiyorum. Ama ayrıca yaşamını yitiren bütün insanlarımızın anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Hastanelerde tedavileri süren yaralılara acil şifalar diliyorum. Yine depremin en çok vurduğu Afrin başta olmak üzere Suriye'de hayatını kaybeden bütün insanlarımıza Allah'tan rahmet, Suriye halkına da başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Ben ve eş başkanım Mithat Sancar başta olmak üzere bütün milletvekili ve yönetici arkadaşlarımız, MYK üyelerimiz, parti meclisimiz, kadın ve gençlik meclisimiz, yerel yönetimlerimiz, il, ilçe, belde örgütü yöneticilerimiz en başından bu yana deprem bölgesinde olmaya devam ediyoruz. Başlattığımız insani seferberliği daha da büyüterek sürdüreceğimizi özellikle bu kürsüden bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kriz Koordinasyon Merkezimiz yardımların ulaştırılması, yaraların sarılması için gece gündüz çalışmalarını aralıksız olarak sürdürmeye devam edecektir.
Siyasi iktidar üzerini kapatmaya çalışsa da halen yardımların yeterli oranda ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmadığını hep birlikte görüyoruz. Yaraları sarmak bir yana, alelacele süreci normalleştirmek ve depremi hafızalardan silmek için uğraştıklarını biliyor ve görüyoruz. Buradan söylüyorum, öyle bir iki gün eksiklik yaşandı diye kendinizi temize çıkaramazsınız. Sorunlar ilk bir iki gün değil, 23 gündür devam ediyor. Şovlarla bağış topladılar, algı çalışması yaptılar. Aradan kaç gün geçti, bu bağışların deprem bölgesine ulaşmadığı hala ortadadır. Çünkü acil ihtiyaçlar günden güne büyümektedir. Buradan soruyoruz, toplanan paralar nerededir? Neden deprem bölgesinde değildir? Çadır, soba, yiyecek, hijyen malzemeleri, ilaç, su ve diğer tüm ihtiyaçlar aciliyetini korumaya devam etmektedir. Çadır kentler şehirlerden uzak yerlere kurulmuştur. Şartları halen uygun değildir. On binlerce insanın hala lavabo sorunu çözülebilmiş değildir. Sağlık sorunu giderek artmaktadır. Yardım dağıtım merkezleri halen yurttaşların ihtiyaçlarını tam anlamıyla karşılayacak düzeyde değildir. Büyük bir organizasyon sorununun yaşandığını kendimiz gittik, gözlerimizle gördük. Enkazların altında halen cansız bedenler var. Bu bedenlerin vücut bütünlüğü dikkate alınmadan, ölüye saygı ilkesi gözetilmeden paldır küldür yürütülen enkaz kaldırma çalışması derhal durdurulmalı, önce cenazelere ulaşılmalıdır. İktidarı buradan bir kez daha uyarıyoruz. Ortaya çıkartılmayan veya vücut bütünlüğü bozulan cenazelerden, kayıplardan birebir siz sorumlusunuz. Deprem kayıplarının faili meçhule dönüşmesinden tarih karşısında siz sorumlu tutulacaksınız. Evet, yurttaşların gelecek hakkındaki kaygı ve korkuları artarak devam etmektedir. Bilinmez bir gelecek konusunda çok ciddi endişelerin yaşandığını hepimiz gittik, yerinde gördük. Çünkü iktidar toplumu büyük bir belirsizliğin içerisine sürükledi. Yine göç edenler gittikleri şehirlerde mağdurlar, geride bıraktıkları konusunda endişeliler.
Kadınlar, çocuklar, yaşlılar ve engelliler için bu mağduriyet çok daha büyüktür sevgili arkadaşlarım. Bu depremin en büyük yıkımını elbette ki kadınlar yaşadı. Kadın Meclisimiz başta olmak üzere tüm kadın örgütleri ihtiyaçların karşılanması için önemli bir dayanışmayı, mor dayanışmayı yürüttüler. Buradan tüm kadınlara bu dayanışmayı daha fazla büyütme çağrısı yapıyorum. Yine Türkiye kamuoyu refakatsiz kalan çocuklarla ilgili çok ciddi bir endişe içerisindedir. Çocuklar nerededir? Bu sorunun cevabını bu iktidar vermek zorundadır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı başta olmak üzere ilgili kurumları özellikle uyarıyorum. Gözümüz üzerlerindedir. Bu çocuklar sizin sorumluluğunuz altındadır. Başlarına geleceklerden başta bakanlık sorumlu olacaktır. Biz de HDP olarak bu sürecin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Tüm kamuoyu da bu konuda duyarlı olmalıdır diye ifade etmek istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu bünyesinde kurulan Çocuk Hakları Alt Komisyonu'nun derhal toplanması için arkadaşlarımız dilekçe verdi. Meclis derhal çocukların durumunu gündemine almalı ve sorumluluğunu yerine getirmelidir. Yine Türkiye'nin kontrolündeki Afrin'den deprem sonrası sağlıklı bilgi alınamamaktadır. Yardımların yağmacı, talancı çeteler tarafından alıkonulduğuna dair haberler kamuoyuna yansımaktadır. Buradan biz de bir çağrı yapıyoruz. Afrin kapıları derhal bağımsız, güvenilir yardım kuruluşlarına, basına ve izleme örgütlerine açılmalıdır. İnsanlığa kapıları kapatanları tarih de halkımız da asla affetmeyecektir. Engellemede sınır tanımadıklarını gözlerimizle gördük, bunlara tanık olduk sevgili arkadaşlar. Kuzey İrlanda'dan İtalya'ya, İsviçre'den Almanya ve İspanya'ya birçok Avrupa ülkesinde Türkiye halklarının dostları da gücü yettiği kadar dayanışma ağlarını ördüler. Yüz binlerce depremzedeye verilmek üzere yollanan çadırlar, uyku tulumları, temel gıda ve ihtiyaçlar sınırda bekleyen AFAD engeline takılmaktadır. AFAD'a gönderilen çadırların başına kayyum atadılar sevgili arkadaşlar. Gelen yardımların üzerine çökerek kendileri yapmış gibi algı peşinde koşan bir iktidar bu depremde organize kötülüğün kitabını yazdı. Bu asla ve asla unutulmayacak. Evet, bu süreçte tüm yaraların sarılması için toplumsal dayanışmayı bir an bile aksatmadan daha da büyüterek sürdüreceğiz. Yıkım sadece 10 ilde yaşanmadı, bütün ülkede yaşandı sevgili arkadaşlar. Yaralar elbette ki hepimizin ortak yarası. Acılar ortak acımızdır. Sürdürülebilir bir dayanışma ağı için örgütlülüğümüzü de güçlendireceğimizi bir kez daha belirtmek isterim. Bizi ancak bizler kurtarabilir. Gözyaşlarımızı birlikte sileceğiz, kanayan yaramızı birlikte onaracağız. Değerli arkadaşlarım, yaşamlarımızı, geleceğimizi enkaz altında bırakan depremler değil, bu çürümüş, yozlaşmış, insan yaşamını hiçe sayan talan düzenidir. AKP, MHP'nin ülkenin başına bela ettiği sistem yaşanan her bir felaketin de, krizin de temel sebebidir ve aynı zamanda çıkış noktasıdır. Deprem öncesi hazırlık, deprem sırasında acil müdahale ve deprem sonrasında insan odaklı hızlı çözümler bir deprem ülkesi için olmazsa olmazdır. Ama bu önlemlerin hiçbiri alınmadı. Çünkü iktidar için insan yaşamının bir kıymeti yoktur sevgili arkadaşlarım. İktidar için önemli olan itibarlarıdır, bekalarıdır ve aynı zamanda koltuk sevdalarıdır. İtibardan tasarruf etmeyen ama çadırdan, yardımlardan tasarruf eden bir anlayışın yol açtığı insani felaketi ve yıkımı ülke olarak birlikte yaşıyoruz. Yaşanan acılar yürekleri sızlatmaya devam ederken enkaz kaldırma ve seçim betonu dökme ihalesi peşinde olduklarını bir kez daha gördük ve hepsinin farkındayız. OHAL kapsamında çıkardıkları bir kararname ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ormanları, meraları imara, inşaata açmaya yetki verdiler. Yeni bir doğa talanı yağması başlatacaklar. İşte asıl yağma budur sevgili arkadaşlar. OHAL kapsamında çıkarttıkları bütün kararlar deprem fırsatçılığıdır.
Halktan toplanan 40 milyar dolara yakın deprem vergileriyle deprem önlemleri alınabilirdi, yapılar depreme dayanıklı hale getirilebilirdi. Bu paraları halkın canını korumak ve kurtarmak için değil, rant projelerine harcadıklarını depremden sonra bir kez daha gördük. Savaşa harcadılar ve harcamaya da devam ediyorlar. Bunu da bir kez daha gördük. Deprem felaketi sürerken Şengal'i bombalamaya devam ettiler. Halkın yaralarının sarılması için kullanılması gereken kaynakları savaşa harcayan bir iktidar, insanların soğuktan donmasına, aç ve açıkta kalmasının, insani şartlardan uzak bir yaşama mahkum edilmesinin bizzat sorumlusudur sevgili arkadaşlar. İmar affı adı altında insanları çürük yapılarda ölüme terk ettiklerini hep birlikte gördük. İmar aflarından topladıkları paraları da iktidarlarının siyasi kampanyalarında kullandıklarına tanık olduk. Görevi arama kurtarma olan AFAD'ın liyakatsız atamalarla amacı dışında kullanılan bir kuruma dönüştürüldüğünü biz bu depremde bir kez daha gördük. Kurumun bütçesinin afet harcamalarından çok başka amaçlar için kullanıldığı da bu süreçte bir kez daha ortaya çıktı. Afet harcaması 3 milyar lira, hizmet binası için yapılan harcama 2,5 milyar lira sevgili arkadaşlar. Deprem cihazına ayrılması gereken kaynakları tanıtım faaliyetlerine çarçur eden bir kurum yarattılar. Bunu hep birlikte bir kez daha gördük. İşte bu yönetim zihniyetinin sonucu olarak AFAD'ın Hatay başta olmak üzere deprem bölgelerine ancak 3. 4. günde dahil olabildiğini, onun da eksik personelle gerçekleştiğini hep birlikte gördük. Bunun sorumlusu tabii ki bağlı olduğu bakanlık ve doğrudan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Halkı enkaz altında bırakan, ölüme, soğuğa, açlığa mahkum eden bu iktidardır sevgili arkadaşlar. Hızlı karar alan bir sistem deyip allayıp pulladılar, hızları görüldü. Deprem bölgesine 72 saat sonra girebildiler. Ama ekranları karartmakta, yasakçılıkta, tehditte, sosyal medyayı engellemekte, dayanışmaya kayyum atamakta hiç geç kalmadılar, hiç geri kalmadılar. Yaşamların karartılmasında, kurtarılmasında yoklar ama dayanışmada, Düşmanlıkta, kutuplaşmada tam bir organize halde olduklarını, dayanışmayı engellediklerini hep birlikte gördük, buna tanık olduk sevgili arkadaşlar. Üniversite öğrencileri dayanışma geliştirmesin, bir arada olmasın diye üniversiteleri eğitime kapattılar. Çünkü eğitime ve bilime düşman bir iktidarla karşı karşıyayız. Üniversite öğrencileri günlerdir haykırıyor. Üniversiteler açılsın ve bizler yüz yüze eğitimimizi tamamlayalım diyorlar. Biz de buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Üniversiteleri derhal açın. Öğrencilerin geleceğiyle, hayatıyla oynamayın. Öğrencilerin üzerinden elinizi bir an önce çekin. Çıkıp bir de hiçbir sorumlulukları yokmuş gibi pişkince konuştuklarına tanık olduk. Ufak tefek sorunlar yaşandı, karışıklık yaşandı diye olayı geçiştirmeye çalıştıklarına tanık olduk sevgili arkadaşlar. Bu depremde asrın yüzsüzlüğünü gördük. Asrın utanmazlığına tanık olduk. Bunların en son ne zaman utandığını bilen ve hatırlayan yok sevgili arkadaşlar. Çünkü bunlarda utanma yok, utanma duygusu yok. Ölümler 50 bine dayandı. Binlerce cenaze daha halen enkaz altındadır. Ve hiçbir sorumluluk almadan çıkıp bir yıl süre isteyebiliyorlar. Yüzsüzlükte sınır yok, dip yok sevgili arkadaşlarım. On binler enkaz altında çığlık atarak can verdi. AKP Genel Başkanı helallik istiyor. Bu halk size hakkını asla helal etmez, etmeyecektir de. Halk sizin yüzünüzden canını verdi, size daha ne versin? Enkaz altında günlerce bekletilen canların sorumlusu sizsiniz. Devlete bağlı kurumların harekete geçmesini engelleyen, kilitleyen iktidarınızdır. Deprem vergilerini çarçur ederek kentleri depremler karşısında savunmasız bırakan sizin iktidarınızdır. Denetimleri ortadan kaldıran, imar affını çıkartarak konutları mezar evlere dönüştüren, ülkeyi imar ve rant çetelerine teslim eden sizsiniz. Belediyelere kayyum atayarak yerel yönetimlerin halkın yanında olmasını engelleyen bizzat kayyumcu, gaspçı sisteminizdir ve sizsiniz. Yardımların insanlara ulaşmasını bizzat engelleyen yine sizsiniz.
Çaresiz insanlara günlerce devlet nerede diye feryat ettiren sizin iktidarınızdır. İnsanlara ölümüze kefen, dirimize çadır bulamadık dedirttiniz. Bundan ötesi var mıdır? Bundan ötesi yoktur. Arama kurtarmayı, yardımları değil, hakareti, tehdidi, parmak sallamayı koordine eden bizzat sizin iktidarınızdır. Müteahhitleri tutuklayarak siyasi sorumluluğunuzu gizleyemezsiniz, saklayamazsınız, kaçamazsınız, hesap vereceksiniz. Deprem suçlarınızı hasır altı edemezsiniz. Felaketin siyasi ayağı tek adam sisteminizdir. Milyonları depremzede yapan sizin politikalarınızdır. Halkı AKP, MHP zede yapan bir iktidar anlayışına sahip olduğunuzu bu depremde bir kez daha gördük. Hangi yüzle halkın karşısına çıkıyorsunuz gerçekten merak ediyoruz. Sizi bu siyasi enkazdan liyakatsız AFAD'ınız bile kurtaramaz, kurtaramayacak. İstifa edeceksiniz ve hesap vereceksiniz. Siz halktan bir şey isteme konumunda değilsiniz. Halka hesap vermek zorundasınız ve hesap da vereceksiniz. Hükümet istifa seslerine kulaklarınızı tıkayamazsınız, yok sayamazsınız. Yapmanız gereken sorumluluğunuzu kabul ederek derhal istifa etmenizdir. Hükümetin küçük ortağı da çıkmış, maçlar seyircisiz yapılsın diyor. Tek bildikleri şey yasakçılıktır. Seyircisiz maç, muhalefetsiz siyaset, denetimsiz bina, seçmensiz seçim, öğrencisiz üniversite, ekransız medya. Biz de diyoruz ki AKP ve MHP'siz bir Türkiye sevgili arkadaşlarım. AKP'siz ve MHP'siz bir Türkiye. Rantsız, sömürüsüz, yalansız, talansız, savaşsız bir Türkiye. Utanmazlardan, yüzsüzlerden kurtulan bir ülke, bir Türkiye. Bunu da hep birlikte gerçekleştireceğiz ve hep birlikte başaracağız sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlar, bu felaketin sonuçlarını onarmaya, bu iktidarı göndermekle başlayacağımızı bir kez daha belirtmek istiyorum. Depreme hazırlığın ön koşulu ağır hasarlı AKP, MHP iktidarından bir an önce kurtulmaktır. Yaşamı hiçe sayan bir iktidarın yerine yaşatan bir sistemi, bir yönetim anlayışını bu ülkede hep birlikte hayata geçirmek zorundayız. Bunun yolu da açıktır. İnanın ki sahadaki bir vinç operatörü tek adamdan çok daha hayati bir role sahiptir. Çünkü yaşam kurtarmaktadır.
Binlerce gönüllü kurtarma ekipleri, sivil dayanışma inisiyatifleri, yerel yönetimler, deprem bölgesinde boy gösterme yarışına giren bakanlardan çok daha büyük ve önemli bir işleve sahiptir. Çünkü yaraları sarıyorlar. HDP belediyelerine kayyum atanmasaydı hem arama kurtarmada hem de yardımların organizasyonunda çok daha hızlı ve etkili sonuçlar alınacaktı. Kayyum rejimi halkı enkaz altında ölüme sürükleyen bir rejimdir. Bu gaspçı, darbeci rejimden ülkeyi kurtarmak en acil ve hayati gündemlerden biridir. Tek adam sistemini aşan toplumsal dayanışma ağımız, sivil toplum örgütlülüğü ve yerel inisiyatifler yeni bir sistemin inşası için önemli bir gücü ve enerjiyi ortaya koymaktadır. Umut da Türkiye'yi tek adam sisteminden çıkartacak güç de işte budur. Bu güçle, bu dayanışmayla hem yaralarımızı birlikte saracağız hem de ortak yaşamı birlikte kuracağız sevgili arkadaşlar. Gücümüze, toplumsal örgütlülüğümüze, cesaretimize ve kararlılığımıza inanalım, güvenelim. Şurada az bir süre kaldı. Ülkenin üzerine musallat olan bu kabus düzeni elbette bitecek. Yeni bir dönem kesinlikle başlayacak. Buradan bütün halkımıza sözümüzdür. Yaşanılır bir Türkiye'yi inşa etmek için gecemizi gündüzümüze katarak, el ele vererek halka dayanan yeni bir yönetim anlayışını ve sistemini kesinlikle bu ülkede hayata geçireceğiz. Yolunuz ve yolumuz açık olsun diyorum. Son olarak Kızılay'la ilgili görüşlerimizi sevgili arkadaşlarım, bu kürsüden değil, milletvekili arkadaşlarımla birlikte Kızılay'ın önüne şimdi buradan çıkıp giderek açıklamamızı orada yapacağımızı ifade ediyor ve belirtiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Yolumuz açık olsun diyor. Teşekkür ediyorum.